Kırmızıya bastın mı? Bastım. Kayıtta mı? Evet, İzmir'e geldik. İzmir'de meşhur Cimbomlu Söğüş'teyiz. Lezzeti duyduk fakat ilk defa bakacağız, deneyeceğiz.
Dökülüyor, dökülüyor efendim. Hurma.
Çok sever Şakir böyle ısırma şeyleri. Bayılırım. Isır bakalım bir kadar Şakir. Heh.
Hurma.
Süper. Aynen böyle demiştik.
Buyurun.
Eyvallah.
Tamam, açmadım, tamam, açmadım, tamam mı? Açmadım.
Acım tamam mı? Keseyim artık, yeter.
Yok, şalgamını da içelim.
İsmet Bey, şalgam servisi yapar mısınız lütfen?
Yapıyoruz şu anda.
İsmet Bey de Şakir Bey'in şalgam servisini yapıyor.
Bir şişe şalgam mı içeceğiz be? Ne yaptınız siz böyle?
İçeriz, içeriz. Nasıl acı şalgamla ikili olarak? Acı kapatıyorum, yeter.
Bir kadar daha senin şimdi.
Çok güzel.